Ceyda nerede? Yıldız'ın yanında söylemeyelim ona. Abuk subuk konuşacak şimdi. Kalka çıksın istemiyorum ben. Kuzey zaten hassas. Tamam ayrıca konuşurum ben onunla. Aynur yengemler de gelsin. Aynur yenge Gül buraya gelir misiniz lütfen? Ne işiniz vardı oğlumla benden gizli? Otur yenge, lütfen. İyi böyle. Size bir haberim var. Abim ölmedi. Alt katta hemşirenin bakımıyla yaşıyor. Senin öğrendiğin bu muydu? Yıldız. Uyuyordu aslında. Doktor uyanmayacak dedi. Ama dün bir atak geçirdi. Önce bir atak. ne? Önce atak ne? Ne? Abim uyanacak demek. Hiçbir şey yok ya. Yes. Ah. Yaşıyor. Ölemedi yani. Ha? Her şey eskisi gibi olacak o. Cehennem gibi. Yaşıyor, uyanacak. Allah'ım dualarım kabul oldu ya Rabbim. Çok şükür ya Rabbim uyanacakmış. Uyanacakmış. Ne? Uyanacak. Ay sana ne oluyor? Ay sana ne oluyor? E bir abartı abartı hareketler, bir ağlamalar, ay bir tepsi düşürmeler. Allah aşkına, 18 yıldır görmediğim bir insan. Benim sinirlerim bozuk bu aralar biraz da. Ondan ne olsa dokunuyor. Sen nereye? Balkan odasında eşyalarım var, onları alacağım. Bekle beni, birlikte ineceğiz. Anne lütfen sakin ol. Anne. Yenge istersen sonra konuşalım. <laughs> Anne. Yıldız. Hadi odana çıkalım. <laughs> bırak. Bırak herkes bir tarafından çekiştiriyor. Dokunma. <gülüyor> <gülüyor> Kuzey. Tamam oğlum bir şey yok. Gel sakin ol. Var. Çok şey var. Konuşulacak çok şey var. Uyanıyor demek kolay. <laughs> Mutlu da olmuşsunuzdur. Biz olmadık. Tamam. Sonra ayrıca konuşuruz bunları, tamam mı? Sakin ol sen şimdi, gel. Kuzeyciğim, baban... <laughs> baban değil o benim! Sen buradaydın. Her şeyi gördün. O adam uyanmadan gideceğiz bu evden. Hayır. Hiç, hiçbir yere gitmek yok. Ben bir çözüm yolu bulayım. Bir çözüm olduğunu mu sanıyorsun? O abin olacak psikopata bir sen çıktığında neredeydi? Hastanede. Beni döverken neredeydi Kartal? Oğlumun gırtlağını sıkarken şurada neredeydin? Masadaki herkese küfürler yağdırırken neredeydin? Yoktun. Haksızlık etme senin kocan için kurşun yedi o. Asya tamam. Keşke yemeseydi o kurşunu. Keşke babam orada geberseydi. Kuzey. Ceyda yukarı çık. Hayır abi. Haberim var. Sevinin. Sevinsenize. O adam yaşıyor diye biz cehennemi yaşayacağız şimdi. Artık bizi oyalayamayacaksın amca. Ne yapacaksın söyle? Nasıl koruyacaksın bizi ondan? Ben buradayım, burada. Müsaade etmeyeceğim. Güvenmiyorum. İnanmıyorum. Haksız mıyım? Hala? Haksız mıyım? Ceyda'yla haksız mıyım? Göreceksin Kartal. <laughs> Abin ayağa kalktığında ikisinin gırtlağına yapışacak. Ama merak etme. Bütün ev ahalisi arkanda duracak çünkü... ...hepsi nasıl bir canavar olduğunu gördüler. Kuzey... Ya bana çocuk muamelesi yapmayın! Tamam, tamam. O adam yapmayacak, tamam, siz de yapmayın! Kuzey, kuzey, sakin ol. Bana bak. <laughs> kuzey. Sana söz veriyorum. Annene bir zarar gelmeyecek. ...sana da bir zarar gelmeyecek. Tamam mı? Ben koruyacağım sizi. Sana söz veriyorum. Toparlan. Kuzey kötü. Ha. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol yenge. Yenge. Oğlum tamam. <laughs> ee, gel. Biz şey, yukarı çıkalım. Gel yukarıda konuşalım. Hayır, onu, şimdi ha? konuşacağız. O canavarı nasıl durduracağını merak ediyorum. <laughs> Söyledim sana, ben onun karşısında duracağım. Ben onun karşısına geçtim de hangimizi tutacaksın? Yenge. Ayakta olman lazım o zaman. Madem savaşacaksın, kendinde olman lazım. Bu yaptığın annene bir faydası yok. Görmüyor musun hala ellerin titriyor. Üzme daha fazla, hadi odana çık. Hadi gel biz gidelim. Hadi oğlum gel. Sakin ol. Dik dur. Dikileceksen öyle dikil karşısına. <laughs> oğlum, gel, hadi. Hasan, abimin yanına in. Uyandığından ilk benim haberim olacak. Kuzey'le ilgilensen iyi olur. Çantam Balkan odasında. Bir sakinleştirici alayım çocuğa. Bir dakika. Enjeksiyonu var. kardeşim söz konusu olmasa. Şimdi sadece uyuyacaksın. Şimdi değil. Önce Yiğit. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.